Babacım dikkat et. Köpek balıkları var.
Evet aşkım ya, lütfen dikkat et, köpek balıkları var.
Lanet olsun, köpek balıkları var. Ne yapacağız? Neyse, hemen şöyle kıyıya doğru gidelim. Allah, hop şuradan şöyle dönelim de şöyle. Hadi dikkatli olmamız lazım. Köpek balıkları yoksa bizi yiyebilir. Geçin bakalım hadi, inin çocuklar, inin inin. Onların hepsinin şimdi ben icabına bakacağım. Hey köpek balıkları, gelin lan bakalım şöyle. Onları öldürmem lazım. Onları öldürmem lazım arkadaşlar. Hop şöyle atladım bakalım suya. İşte bu. Hadi bakalım, Çalışkan sönmez, bu savaş bitmez. Arkadaşlar bunları öldürmemiz lazım. Yoksa bize saldıracaklar.
Aşkım lütfen dikkat et.
Tamam merak etmeyin, dikkat edeceğim. Hop şunları şöyle öldüreyim şöyle. Tamamdır, şunu öldürdük şöyle. Sen de gel bakalım şöyle, işte bu. Hadi bakalım şöyle, işte bu. Tamamdır arkadaşlar, hadi bakalım köpek balıklarını öldürüyoruz.
Aşkım lütfen bak dikkat et lütfen lütfen.
Evet babacım dikkat et. Onlar çok tehlikeli tehlikeli köpek balıkları.
Tamam merak etmeyin, ben dikkat ediyorum. Siz orada durun, kıyıda durun, sakın gelmeyin, tamam mı?
Tamam babacım lütfen dikkat et.
Tamam merak etme Alper. Hop öldürdüm şöyle. Son bir tane kaldı. Sen de gel bakalım şu köpek balığı. Hadi bakalım. Hop pat pat pat. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Hop gel bakalım şöyle. Hadi bakalım işte bu. Uh, hepsini öldürdük vallahi.
Babacım öldürdün mü?
Evet merak etmeyin. Kurtulduk. Geliyorum.
Babacım Arda abi nerede?
Bilmiyorum Alper ama büyük ihtimalle Arda abin öldü.
Nasıl yani babacım ya?
Evet oğlum, en son uçağımız düştü. Biz bir tarafa düştük. O bir tarafa doğru düştü. Bilmiyorum nerede olduğunu ama büyük ihtimalle Arda abin öldü.
Of ya Arda abi çok seviyordum.
Maalesef ki ben de seviyordum ama artık hayatta kalmamız lazım, tamam mı? Adada yiyecek bir şeyler bulalım, barınak falan yapalım. Anlaşıldı mı?
E, tamam babacım anladım.
O arkadaşlar merhaba, siz mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım. Nasılsınız, iyi misiniz? Çalışkan size. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi uçağımız düştü ve arkadaşlar köpek balıklarına da mahsur kaldık. İnşallah buradan kurtulmayı başaracağız ve arkadaşlar bu arada eğer şu an gidip videomuzu beğenirseniz ve kanalımıza abone olursanız eğer arkadaşlar isminizi okuyacağım. Hadi bakalım arkadaşlar. Eğer isminizi okumamı istiyorsanız videomuzu beğenin ve kanalımıza abone olun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olun. Herkesin şimdi ismini okuyorum arkadaşlar. Hadi bakalım videoyu durdurun ve videoyu beğenip kanalımıza abone olun. Ben de sizin isminizi şimdi okuyayım. O zaman arkadaşlar videomuzu beğenip kanalımıza abone olun. Ben de o zaman isminizi hemen okuyorum. Şöyle bakalım kimler videomuzu ve kanalımıza bulunmuş arkadaşlar. Murat video ben şakamıza bulunmuş. Irmak videomuzu ben şakamıza bulunmuş arkadaşlar. Can videomuzu ben şakamıza bulunmuş. Ali videomuzu ben şakamıza bulunmuş. Derya videomuzu ben şakamıza bulunmuş. Nil videomuzu ben şakamıza bulunmuş arkadaşlar. Atakan videomuzu ben şakamıza bulunmuş ve en son olarak da arkadaşlar Burak videomuzu beğenmiş ve kanalımıza abone olmuş. Size çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız canım ailem. Gelin bakalım. Şimdi de keşif yapmamız lazım, tamam mı? Şöyle bakalım bir şuralara doğru. Acaba tehlikeli bir şeyler var mı? Ah, orada bir tane kuş gördüm ya.
Babacım kuşu yiyebilir miyiz?
Vallahi bilmiyorum, benim karnım çok acıktı.
Aşkım saçmalama, ne kuşu ya.
E ne yapacağız kız polis? Açlıktan ölecek miyiz o zaman? Allah Allah, neyse o zaman ya. İyi o zaman kuşu yemeyelim, başka bir şey bulalım. Hadi gelin bakalım şimdi, beni takip edin. Tek altın elmamız var. Altın elmayı da zor günlere saklıyorum savaşmak için. Gelin bakalım şöyle, ne olabilir acaba, ne olabilir? Şöyle bakıyorum da. Ah, inek buldum.
Aşkım cidden buldun mu?
Evet inek buldum. Aa, ama orada bir şey var.
Ne yol gördün aşkım, ne gördün?
Babacım ne gördün?
Gelin buraya çabuk, gelin buraya doğru gelin. Orada garip bir şey gördüm. Bir dakika. Burada bir şey var. Ah, ah. Arda!
Nasıl yani babacım Arda mı?
Evet, Arda abi orada. Oh, Arda orada. Yemin ediyorum ki Arda o. Bir dakika, çabuk gelin. Arda kardeşim. Arda iyi misin? Kardeşim. Arda. Oh, Arda kardeşim. Arda.
Şşş. Şşş.
Arda iyi misin kardeşim? Sana sesleniyorum, uyansana de. Arda.
Oo tövbe bismillah. Kardeşim, kız polis, Alper.
Arda kardeşim, sen ölmemişsin.
Kardeşim siz ölmemişsiniz.
Evet kanka, seni çok özledim ya.
Kardeşim ödümü kabarttın. Ben doğru görüyorum değil mi? Hayal görmüyorum.
Yok kardeşim merak etme, hayal görmüyorsun ya. Bak görmüş olduğun gibi karşındayız şu anda, gördün mü?
Evet kardeşim karşımızdasın. Oğlum çok sevindim ya. Evet Arda bize sevindik yaşadığına.
Evet Arda, ben de çok mutlu oldum.
Evet Arda vallahi kardeşim ya. İyi o zaman neyse. Kardeşim karnı acıktı mı senin?
Evet kardeşim çok acıktım ya. Kaç saattir burada uyuyakalmışım, çok yorgunum. Neyse bu adadan kurtulmamız lazım.
Aynen öyle kardeşim. Bu aradan kurtulmamız lazım kanka. Yiyecek bir şey bak buldum. Burada inek gidiyor.
Evet kardeşim mö. Mö'yü yiyeceğiz şimdi.
<laughs> Evet kardeşim, möğü yiyeceğiz. Neyse o zaman ben gideyim en iyisi şunları bir keseyim. Hadi bir dakika gel Arda benimle kardeşim. Siz burada bir durun, tamam mı kız polis?
Tamam aşkım.
Hadi bakalım şöyle arkadaşlar, hop öldürelim bakalım şunu. Allah kaçıyor lan, kaçma. Kaçma. Ah öldürdüm vallahi. Şöyle yiyeyim bakalım. Tadı çok güzel.
Kardeşim ya iğrençsin ya.
Niye Arda?
Kardeşim çiğ çiğ yedin.
Oğlum ne yapayım vallahi karnım çok acıktı. Gel bakayım sen de şöyle. Allah bunu da öldürdük. Al bakalım kardeşim. Bu senin, afiyetle ye.
Teşekkür ederim kardeşim.
Nasıl, beğendin mi?
Evet evet iyiymiş.
Neyse bakalım başka et de bulalım.
Aşkım lütfen bize de yemek getir.
Evet baba, bize de bak inek var burada.
Aa, inek mi var orada? Bir dakika onu da şöyle alalım hemen şöyle. Gel bakalım sen de. Tamamdır. Alın bakalım. Al bakalım oğlum. Bu senin, bu sana yeter.
Teşekkür ederim baba.
Ve sonra bakalım şöyle başka et var mı şöyle. Of ya, hadi bulmamız lazım arkadaşlar. Et bulmamız lazım. Nereden bulacağız acaba? Ah burada bir tane daha inek varmış. Şu ineği de şöyle alalım bakalım, şöyle öldürelim. Gel bakalım sen inekçik. Maalesef ki öldürmek zorundayım seni. Çünkü ailemin karnı doyması lazım. Kız polis, getiriyorum yemeğini, bekle.
Aşkım çok acıktım. Babacım çok acıktı annem.
Tamamdır, getirdim getirdim. Al bakalım kız polis. Bunu ye sen şimdi. Şu anda saat öğlen üç. Birazdan yani birkaç saat sonra hava kararmaya başlayacak. O yüzden bir barınak yapmamız lazım.
Aynen kardeşim barınak lazım bize. Aynen aşkım barınak lazım bize.
Aynen öyle. Bu arada zombi tehlikesi olur mu bilmiyorum ama yani büyük ihtimalle olur ve köpek balığı tehlikesi olacak genellikle. Çünkü burada köpek balıkları çok var bu adada. O yüzden bir tane barınak yapmamız lazım arkadaşlar. Kendimizi korumamız lazım. Şöyle mermimizi dolduralım, ne olur ne olmaz. Şöyle pusulamız da var burada. Tamamdır, her şeyimiz var. Ya şöyle arkadaşlar şimdi şöyle çadırlarımızı koyalım bakalım buraya. Buraya arkadaşlar Arda ile ben yatacağım.
Kardeşim sen de mi yatacağım ben?
Aynen öyle. Diğer çadırlarda kardeşim maalesef ki kurtaramadım uçak düştüğünde.
Neyse neyse iyi.
Ve kız polis Alper de hop burada yatacak. Tamam mı? Bir dakika şunu şöyle biraz daha kenara çekelim. Şöyle bir dakika. Hop tamamdır. Evet kız polis Alper buraya, Arda senle birlikte kardeşim buraya yatacağız. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı kardeşim.
Anlaşıldı babacığım.
Tamamdır aşkım.
Hadi bakalım o zaman şöyle kamp ateşimizi yakalım. Birazcık üşümeye başladım çünkü ada olduğu için burası birazcık e, serin arkadaşlar. Şöyle ateşimizi şuraya şöyle yakalım. Tamamdır, ateşimizi de yaktık. Ve sonra şöyle mangalımızı da koyalım, şöyle yemek yemeye devam edelim. Çünkü çiğ etle karnımız doymuyor maalesef ki. Şöyle şöyle şuraya mangalımızı da koyalım arkadaşlar. Şöyle kömürlerimizi de koyalım. Çakmağımızı da şöyle alalım şuradan. Hop hadi bakalım şöyle yakalım şöyle.
Kardeşim hadi yemek yap. Vallahi düzgün yemek yemek istiyorum.
Tamam merak etme yapacağım. Aa inek. Gel bakalım sen de şöyle. Tamamdır, ineği de öldürdük şöyle. Hadi bakalım arkadaşlar. Vallahi karnım var ya aşırı acıktı ya. Aşırı acıktım. Şöyle etlerimizi koyalım. Hmm, mis gibi pişiyor.
Kardeşim kokusu buraya geldi.
Vallahi öyle ya. Çok güzel koktu abi. Düzgün yemek yemeyi özlemişim ya. Acaba buradan nasıl kurtulacağız? Neyse buradan kurtulmayı başaracağız arkadaşlar. Merak etmeyin. Buradan kurtulacağız abi. Şöyle etleri şöyle çevirelim bakalım. Hop bir dakika şöyle hop çevirelim şunu. Hop şunu da şöyle çevirelim. Tamamdır vallahi. Mis gibi pişiyor şu an etlerimiz arkadaşlar. Etlerimiz pişsin. Afiyetle yiyeceğiz. Aa, şuna bakın arkadaşlar. Kuş ağzında ip taşıyor.
Kardeşim o ipi al, belki lazım olabilir.
Evet evet lazım olabilir ama şu etleri şöyle alalım da piş, pişmesin. Şöyle gelin bakalım şöyle hop al işte bu. Tamamdır. Arkadaşlar ip aldım ya. Kardeşim bu ip bize lazım olabilir.
Evet evet kardeşim, kesinlikle lazım olabilir yani.
Aynen öyle. İp çok lazım bir şey. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Masum kuşu da öldürmüş olduk ama ip lazımdı bize. Şöyle yemeğimizi yiyelim bakalım. Karnım çok acıktı vallahi. Şöyle yiyelim bakalım yemeğimizi. Çok güzelmiş. Al bakalım Arda. Ye kardeşim, nasıl tadı?
Nyam, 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 nyam. Kardeşim çok beğendim. Mükemmel. Nyam, nyam, nyam.
Yavaş oğlum, boğulacaksın ya.
Kardeşim ne yapayım? Çok acıkmışım ya.
Aynen öyle. Hadi bakalım şunları da pişirelim de şunları da bir yiyelim ya. Oh ben yedim vallahi, karnım doydu. Aşkım karnın aç mı?
Evet aşkım aç ya.
Babacığım benim karnım aç değil.
Neyse iyi tamam ya. O zaman Alper sen yeme. Hadi bakalım arkadaşlar şöyle şu etleri de şöyle çevirelim bakalım şöyle. Hop şunu şöyle çevirelim. Hop şunu da şöyle çevirelim bakalım. Tamamdır vallahi. Etlerimiz pişiyor arkadaşlar. Nusret gibiyim vallahi ya. Ev, ev, efsane pişiriyorum vallahi. Hmm, mis gibi kokuyor. Hadi bakalım olsun da yiyelim ya. Hadi ol hadi ol hadi ol hadi. Allah'ım çok acıktım. Hop şu aldım şunu da, şunu da şöyle aldım, tamamdır. Al bakalım kız polis, bunu sen ye. Oğlum belki acıkırsın. Al bakalım bunu da sen ye.
Teşekkür ederim babacığım.
Teşekkür ederim aşkım.
Aa, köpek balıkları adaya saldırıyor.
Kardeşim bir şey yap.
Tamam merak etmeyin, bir şey yapacağım. Allah arkadaşlar köpek balıkları görmüş olduğu gibi şu anda bize saldırıyor. Ah hayır olamaz. Bu ne lan böyle? Aa, aa köpek balıkları karaya geldi. Lan gidin buradan, gidin.
Kardeşim bir şey yap.
Oh, lan lan öz köpek balıkları böyle. Lan gidin lan buradan. Lan gidin diyorum size, gidin gidin gidin. Allah gidin lan bakalım şöyle size gününüzü göstereceğim. Allah arkadaşlar hepsi geliyor. Hepsi geliyor. Ah, kaçıyorum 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 kaçıyorum. Ah, ah, tamamdır. Hop tamamdır kaçtık. Ah, lan hala beni takip ediyorlar. Gidin lan bakalım. İşinizi bitireceğim oğlum. Şu altın elmamızı yiyelim de. Tamamdır. Hop gel bakalım şöyle, işte bu. Sen de gel bakalım şöyle. Tamamdır, bunu geberttik arkadaşlar. Hop şöyle döndür, mermi doldurduk ve pat. Sen de gel bakalım şöyle. Sen de gel. Boom. İşini bitiriyorum arkadaşlar. Gel bakalım, işinizi bitireceğim lan. Hadi bakalım, işte bu. Ah saldırıyor saldırıyor. Hop sen de gel bakalım, işini bitireceğim. İşte bu işte Bu. Uh, hepsini geberttim.
Kardeşim iyi misin? Bir şeyin yok değil mi? Aşkım iyisin değil mi?
Evet evet bir şeyim yok ya. Bu ne lan böyle, nasıl köpek balığı bunlar? Gelmiş karada yürüyorlar arkadaşlar. Bu ada çok tehlikeli bir ada ya. Hemen bir an önce buradan kurtulmamız lazım. Yoksa biz burada yakında ölürüz. O zaman arkadaşlar biz artık burada videonun sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir ve şu an ekrandaki tane video çıktı arkadaşlar. Solda ve sağda çıkan videolardan eğer birisine tıklarsanız inşallah en çok istediğiniz şey olur ve bütün dileklerinizi, dualarınız inşallah gerçekleşir. Amin diyorum arkadaşlar. Ekrana bakın, iki tane video var. Bakın solda ve sağda çıkan videoları tıklayın. Tıkla tıkla. Ekrana çıkan videoları tıkla dostum. Hadi bakalım. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz. Bay bay.